Ayasofya'nın ibadete açılması Arap dünyasında coşkuyla karşılandı. Arap gazeteci ve aktivistler kararın tarihi bir adım olduğunu belirtti. Suriyeli gazeteci Siba Medvar, "Dünya İspanya'da katedrale dönüştürülen Kurtuba Mescidi'nin ibadete açılma ihtimalini tartışabilir mi? Recep Tayyip Erdoğan'ı bu tarihi kararından dolayı tebrik ediyorum" ifadelerini kullandı. Moritanyalı akademisyen Muhammed Muhtar Şankiti ise İslam'la savaşan münafıklara taziyelerimi sunuyorum yorumunu yaptı. Ayasofya'nın tekrardan ibadete açılması kararı Türk ve İslam aleminde büyük memnuniyet oluştururken bu karardan rahatsız olanlar da oldu. Orhan Pamuk Türkiye'nin artık seküler olmadığını söyledi. Elif Şafak ise Ayasofya'nın camiye çevrilmesi çok yanlış. Bu toprakların tarihine saygısızlık ifadelerini kullandı. Ayasofya dünyayı salladı. Yunan çıldırdı. Amerikalı şokta. Mecbur itiraf ettiler. İkinci Fatih. Danıştay'ın Ayasofya'nın müze statüsünü iptal etmesiyle dünya gözünü Türkiye'ye çevirdi. Ülkelerden alınan karara tepkiler gelirken uluslararası basın konuyu derinlemesine incelemeye aldı. Almanlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı 2. Fatih ilan ederken Amerikan basını Erdoğan'ın amacına ulaştığını yazdı. Karar sonrası çılgına dönen Yunanistan'dan ise küstah açıklamalar geldi. İşte dünyada Ayasofya gelişmeleri. Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Danıştay'ın gerekçesinde Ayasofya'nın Fatih Sultan Mehmet Han Vakfı mülkiyetinde olduğu, cami olarak toplumun hizmetine sunulduğu belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 24 Temmuz 2020 Cuma günü Cuma namazı ile birlikte Ayasofya'yı ibadete açmayı planlıyoruz dedi. Ayasofya dünyanın gündeminde. Konuyla alakalı çeşitli ülkelerden açıklamalar yapılırken dünyaca ünlü gazete ve sitelerde Ayasofya haberleri manşetten düşmedi. Amerika Birleşik Devletleri'nden peş peşe açıklamalar. ABD Dışişleri Bakanlığı karardan hayal kırıklığına uğradığını duyurdu. Bakanlık Sözcüsü Morgan Ortagus, Türk hükümetinin Ayasofya'nın statüsünü değiştirme kararından hayal kırıklığı duyuyoruz deyip ekledi. Türk hükümetinin Ayasofya'yı tüm ziyaretçilerin girişine açık tutma kararlılığının sürdüğünü anlıyor ve bu mekana herkesin hiçbir sıkıntıya uğramadan erişimini sağlama planlarını duymayı merakla bekliyoruz.
ABD Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı yazılı bir açıklama yaptı. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinin İslam ve Hristiyanlık arasında köprü kurma çabalarına zarar verdiğini savundu ve kararın değiştirilmesini istedi. ABD Başkanı Donald Trump'ın rakibi ve Obama döneminde başkan yardımcılığı yapan Joe Biden ise Ayasofya'nın UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer aldığını hatırlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çağrı yapan Biden, karardan endişe duyduğunu, bu adımdan geri dönülmesini talep etti. En sert tepki tabii ki Yunanistan ve Rum yönetiminden geldi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ayasofya'nın yeniden cami olmasının sadece iki ülke ilişkilerini değil, Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini de etkileyeceğini iddia etti. Yunan Cumhurbaşkanı kararın kışkırtıcı olduğunu, hoşgörü ve dini diyalog değerlerini onarılamaz şekilde zayıflatacağını ileri sürdü. Yunanistan Dışişleri Bakanı ise Twitter hesabından paylaştığı mesajda Ayasofya kararının UNESCO'ya karşı bir meydan okuma olduğunu savundu. Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanı Nikos, kararın Türkiye'nin uluslararası yükümlülüklerini ihlal ettiğini savundu. Avusturya ve Fransa. Avusturya Dışişleri Bakanı Alexander derin üzüntü duyduğunu belirterek kararın Türkiye'yi Avrupa'dan uzaklaştırdığını savundu. Avrupa Birliği'nin bir diğer üyesi Fransa da Türkiye'nin kararından üzüntü duyduğunu bildirdi. Fransa Dışişleri Bakanı ise konuyla ilgili açıklamasında dini, mimari ve tarihi açıdan bir mücevher, inanç özgürlüğü, hoşgörü ve çeşitliliğin de sembolü olan Ayasofya'nın bütünlüğü korunmalı dedi. Filistin ve Malezya. Filistin'deki Hamas hareketi yazılı açıklama yaparak Ayasofya'nın ibadete açılması tüm Müslümanların gurur duyacağı bir adımdır dedi. Malezya İslam Teşekkülü Danışmanı Kurulu Genel Başkanı Mohd Azmi Abdülhamid ise yaptığı açıklamada Türkiye'nin Ayasofya'yı yeniden camiye çevirme hakkı hiçbir dış ülke tarafından sorgulanmamalıdır ifadelerini kullandı. Rus Ortodoks Kilisesi, ABD ve UNESCO. Rus Ortodoks Kilisesi ise kararı esefle karşıladıklarını açıkladı. Kiliseye göre söz konusu karar, kararın mevcut ayrışmaları derinleştirebilir. Kilisenin sözcüsü Rus Ortodoks Kilisesi ile diğer Ortodoks kiliselerinin endişelerine kulak verilmemiş olması çok üzücü ifadesini kullandı. Kararı eleştiren Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi söz konusu adımı esef verici olarak niteledi. Ayasofya'nın statüsünü değiştirmesinden üzüntü duyuyoruz açıklamasını yapan UNESCO ise Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Ayasofya'nın statüsünün bir sonraki toplantıda gözden geçirileceğini açıkladı.
Dünya basınına yansıyan haberler. Alman basını Ayasofya'nın tekrar camiye dönüştürmesi kararını değerlendirdi. İstanbul'da bulunan Ayasofya'nın yeniden cami yapılacağını aktardı gazete. Gazetenin başlığında ayrıca Erdoğan İstanbul'un ikinci Fatihi mi ifadesine yer verildi. Haberde hiç şüphesiz Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yönde adım atacak denildi. Türkiye düşmanlığı ile bilinen Alman Die Welt gazetesi ise konuya ilişkin haberinde tüm bunlar Erdoğan'ın halihazırda ne kadar da sıkışmış olduğunu da gösteriyor değerlendirmesinde bulundu. Kararın uluslararası sansasyon yaratabileceğini belirten New York Times, Ayasofya'yı camiye çeviren Cumhurbaşkanlığı kararının Danıştay'ın kararını açıklamasının ardından dakikalar içinde alındığına dikkat çekti. Financial Times ise Ayasofya'nın dünyanın en önemli Bizans Hristiyan mimari örneklerinden biri olduğuna vurgu yaptı. İslam'da insan ve hayvanların resmedilmesinin yasak olduğunu dile getirdi. İngiliz Guardian gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan Ayasofya'yı camiye çevirme hak kararının halkı çok memnun ettiğini yazdı. Londra merkezli Arapça ve İngilizce yayın yapan Asharq Al-Awsat da Ayasofya'nın camiden müzeye çevrilmesinin Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğan yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli reformlarından biri olduğu belirtti. Haberde ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son yıllarda Osmanlı'nın Bizans'ı yendiği savaşlara büyük önem atfederek İstanbul'un fethinin büyük törenlerle kutlandığı aktarıldı. ABD merkezli Bloomberg ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son kararla kritik amacına ulaştığını yazdı. Erdoğan'ın uzun süredir bugünü beklediği ifade edilen yazıda Ayasofya'nın müze olarak kalmasına yönelik uluslararası çağrıların görmezden gelindiği belirtildi. Kararın açıklanmasının ardından yüzlerce kişinin Ayasofya'nın önüne koştuğuna dikkat çekilirken tekbirler eşliğinde sloganlar atıldığı ve ardından Ayasofya'nın önünde namaz kılındığı vurgulandı. ABD merkezli CNN International, Ayasofya'nın Danıştay'ın kararının ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yönetimine geçtiğini aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karardan sonra ulusa sesleniş konuşması yaptığı belirtilen haberde, müze statüsü değiştiği için giriş ücretlerini kaldırıyoruz. Tüm camilerimizde olduğu gibi Ayasofya'nın kapıları da Müslüman ya da değil herkese açık olacak sözlerine yer verildi. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden Kathimerini karara tepki gösteren açıklamalara geniş yer verdiği haberinin yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın sözlerini de okuyucularına duyurdu. Gazetenin aktardığı bölümde Kalın, Sultanahmet, Fatih ve Süleymaniye camilerimiz hem ziyaretçilere hem de ibadet edenlere açık. Ayasofya'nın ibadete açılması turistlerin ziyaretine engel değil. Bu nedenle dünya mirası statüsünden bir şey kaybetmesi söz konusu değil ifadelerini kullandı. Evet.
Hristiyanlar üzüldüklerini belirtiyorlar. Biz 86 yıldır üzülüyoruz zaten. Bundan sonra biraz da onlar üzülsünler. İnşallah bunları üzmeye de devam edeceğiz. İlk adım da Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesiyle ve orada ezan okunmasıyla başladı bile. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.